Hocam, annelik estetiği nedir tam olarak?
Şimdi annelik çok kutsal bir görev, evet, ama bu annelik görevini gerçekleştirirken kadınların vücudunda bir takım deformasyonlar oluyor. Nedir bizim en temel gebelik sonrasında, doğum sonrasında ve emzirme sonrasında bir annenin vücudunda gördüğümüz değişiklikler? Karın kaslarında gevşemeler, karın derisinde yine gevşemeler ve sarkmalar. Aynı zamanlarda emzirme süreci tamamlandıktan sonra da memelerdeki sarkıklıklar ve boyut farklılıkları. Tüm bu deformasyonların hepsini tek bir seansta ortadan kaldırmamız ve vücudunuzu doğumdan önceki o eski formuna kavuşturmamız annelik estetiğiyle mümkün.